Merhaba arkadaşlar. Bugün dengeler konusunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün titrasyonu işleyeceğiz. Titrasyon nedir? Titrasyon da şu, mantık şu. Bizim elimizde hacmini, derişimini bildiğimiz asit veya baz var. Buna yavaş yavaş böyle şey ekliyoruz. Asitse baz ekliyoruz. Belli bir noktada böyle tam nötr oluyor. Ayıraçlarla biz bunu ölçebiliyoruz. Ya da nötrden fazlalaşıyor, baz oluyor. Ya da bazı asit ekliyoruz. Fazla ekledik, asit oldu. Tam bu yerde ayıraçlarla sayesinde onun derişimini bulmamıza biz titrasyon diyoruz. Mantık bu aslında. Hacmi ve derişimi bilinen çözelti standart çözeltidir. Şimdi buna geçmeden önce birkaç şeyler var, ona bakalım. Sulu bir çözeltinin pH'i pH kağıtları ile kabaca belirlenebilir. pH kağıdı dışında indikatörler var. Onlarla da kullanımda maddelerle de biz onun pH'ini bulabiliyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Bir madde ne zaman tam nötr olur? Eş değerlik nokta, yani H artı ve OH eksi, bunların mol sayısı birbirine eşit olduğu zaman biz nötr olur deriz. Ne demek istiyorum? Mesela şuna bakın. Buradaki OH iyonu sayısı N ise buradaki hidrojen iyonu da N'dir. Ama burada OH iyonu sayısı 2N'dir. Sebebi katsayısı 2. Burada da normalde bu asitin iyon sayısı N ise hidrojen iyonu sayısı da şu an 2N'dir. 2 katsayıyla çarpıyor. Ne demek istedim? Tekrar yapayım şurada. Bu nasıl iyonların ayrışır? Şöyle. 2H artı artı sülfat. Burası N mol ise burası 2N moldür. Aynı şekilde HCl N moldür. NaOH'da OH N moldür. Burada da 2N moldür. Artık uzatmıyorum. Artık yorumumuz nedir? Hidrojen sayısının mol sayısı hidroksitten fazlaysa bizim ortamımız asidik. Hidroksit fazlaysa da bazik. Ben buraları bıraktım. Sorular zaten anlaşılacak. Çok rahat bir şekilde olacak. Dediğim gibi mantığını bir kere bilelim. Sonra hiç gerek yok. 0,2 molar 400 ml sodyum hidroksit çözeltisinin tam nötrleşmesi için 200 ml hidroklorik asit harcandıysa bunun derişimi kaçtır? Burada anahtar kelime şu. Tam nötrleşmiş. Biz biliyoruz ki tam nötrleşmede şudur. Hidrojenin mol sayısı Oksijen mol sayısına eşit. Bu bir kalsın, ben buradan bir konu üzerinde tahlil yapayım. Molar neydi? Molar. Birim hacimdeki çözünen mol sayısına biz molar, yani derişimini belli etmede kullandığımız bir büyüklük. O zaman buradan mol sayısını çekersek mol sayısı eşittir molar çarpı hacim olur mu? Olur. Yani şurada şunu yazabilir miyim? M H artı çarpı V H artı hacmi eşittir o hidroksitin derişimi, hidroksitin hacmi. Çok rahat bir şekilde böyle yazabilirim. Geldik şimdi sorumuza. 400 mililitre 0,2 molar OH'ın derişimi de aynıdır. Çünkü bir değerlikli. Yazıyorum. 0,2 molar derişimli 400 mililitre. Tam nötrleşmesi için eşit olması gerekir. Hidroklorik asitin derişimi M ise hidrojenin de derişimi M'dir. Sebebi bir değerlikli. MH artı hacmimiz de 200. 200. Aslında bunlar litre olmak. Şuraya not yazayım da sonra sorularda Kubilay abi bize öyle öğretti olmasın. Burası normalde litre. Normalde litre olmalı. Ama karşı taraflı her ikisini götüreceğiz ya. Mesela burada da desilitre var, mililitre var. Burada da mililitre var. Onlar birbirini götüreceği için yazmanıza gerek, çevirmenize gerek yok işlem kolaylığı açısından. Gitti gitti, gitti gitti. O zaman şununla da şunu sadeleştirdim. H artının derişimi 0, kaç molar? 4 molar. Aynı şey zaten buna eşit değil miydi? Eşitti. O zaman doğru cevabım 0,4 molar. Hiç formül mormül gerek yok. Bir tane mantık, şurası mantığımız. Sonra yorumu yaparız. Oda koşullarında bulunan 1,56 gram şu bileşik ile 300 mililitre 0,1 molar H2SO4 karıştırınca ortam pH değeri 7'ymiş. X'in atom kütlesi nedir? Yine benim mantığım pH değeri 7 ise nedir? Çok basit yani, birbirine eşit. Yani bunda belki de titrasyon şu denge konusunun en kolay kısmı. Bakıyorum. Bu böyle ise başlangıçta 0,1 molar ne bu? H2SO4. Burada şu var. Şunu suya attığım zaman ilk ondan gidelim de 2H artı artı SO4 şeklinde çözündü mü? Evet. Yani burasının derişimi atıyorum 1 ise bunun derişimi 2. Burasının derişimi 0,1 ise bunun derişimi 0,2. Onu dikkat edeceğim şimdi. Burayı ne diye yazabiliyorduk? M çarpı V şeklinde. Derişimi nedir? 0,2. Hacmi nedir? 300.
Eşittir NOH eksi. O zaman dikkat, işte burada ne yaptık? Ben de daha demin öğrettiğim yerde kaldım. 300 şeklinde birbirine eşitlik götürürken yazardık. Burada biz bir değer bulacağımız için şunu 0,3 şeklinde yazacağız. Yani 0,06 mol NOH eksi. O zaman şu kırmızıyla yazıyorum. Şurasını bir suya atalım mı? X OH şöyle 3. Suya attığımda X artı 3 artı OH eksiden 3 tane olmaz mı? O zaman burası 0,06 mol ise burası 0,02 moldür. Demek ki bizim şeyimiz 1,56 gram. En son artık şuraya geldim. Hatta maviyle yazmak istiyorum. Artık çözüme ulaştım. 1,0,02 molü 1,56 gram ise 1 molü kaçtır? 50 katını alıver şuradan. 50 katından 78. Yani 1 molü 78. 1 molünü ne oluşturuyor? X artı 3O artı 3H. X artı oksijenin mol sayısı 48. 3 tanesi. 3 hidrojen eşittir 78. En son şuradan yapalım. X'e de ne kaldı? 27. Alüminyummuş. Bu kadar. Ne yaptık? Tek mantık şu. Bir tane formül. Yani her konunun bir tane mantığını anlamak için formülümüz olsun. Biz sonra onları kendimiz çeviririz. Şu. Mol sayısı, hidrojen mol sayısı, hidroksitin mol sayısına eşit olduğu an bizim artık çözelti pH değerimiz 7'dir deriz. Geldik buraya. 0,4 molar 200 mililitre hidroklorik asit çözeltisine X molar 300 mililitre kalsiyum hidroksit çözeltisi ilave edilince pH değeri 1 olmaktadır. Şimdi bakın dediğim gibi en başta hani göstermiştim ya bir formül. Onu ezberlerseniz burada yorum yapma yeteneğinizi ölçüyor bu soru. O yüzden gider. Biz ne yapacağız? Yine verilenlerden yola çıkarak en son şuraya ulaşacağız. pH değeri oda koşullarında pH değeri 1 olmak ne demek? Yani eksi logaritmadı ya pH. Üşenmeden yazayım, bunu uzatayım şöyle. pH 1 demek. pH N hepsi tekrar olsun. Eksi logaritma H artı idi. pH değeri 1 ise eksi logaritma H artı 1'miş. Şurası eksi buraya gidebiliyordu. Şurası da 10'du, buraya alıyorum. 10 eşittir eksi H artının derişiminin eksinci kuvveti. O zaman 0,1 olur mu? H artı. Şöyle 0,1 eşittir H artının derişimi. Kalan Kalanın derişimi 0,1 molmuş. Dikkat edin. Yani derişimi pardon 0,1 molmuş. O zaman kalan 0,1 mol ise molar ise mol değil 0,1 molar ise burada şeyini bulalım. Başlangıçta kaç vardı? Onu bulalım. Burada kullanılan 0,1 molar ise pH değeri 1'miş. Tekrar bakalım hata yaptık mı? İlave edince oda koşullarında pH değeri 1 olmaktadır. O zaman H artının derişimi evet doğru 0,1 molarmış. Yani burada 0,1 molar ise mol sayısını bulalım. 0 molar neydi? N bölü V. Molar 0,1 eşittir. N'imizi bilmiyoruz. V'miz dikkat 3, 200 değil. Toplam hacim artık 500 mililitre. Onu da litreye çevireceğiz. 0,5 litre. N'imiz ne oldu? 0,05 mol. Tamam. Buradan nereye ulaşacağız? Bakın soru daha bitmedi. Başlangıçtaki H artı iyonu mol sayısını bulalım. NH artı başlangıç. Şöyle başlangıç yazayım. Uzatıyorum. Normalde kısa çözümler ama ben her şeyin nereden geldiğini göstermek istiyorum. Başlangıçta moları 0,4, hacmi 0,2, 0,08. Şimdi ben bunu niye buldum, bunu niye buldum? Burada neyi anlatmak istiyorum size? Burada ne olmuş biliyor musunuz? Buradaki 0,5 molden 0,8 yani oradaki harcanan 0,03 mol işte buraya gitmiş. Yani birbirini nötrleştirmiş. Yani H artı O eksi su oluşturmuş. Yani kalan 0,03 mol aradaki farklık, mollük fark C yazayım. Bunu nötrleştirmeye gitmiş. Yani bir soruda bütün konuyu anlatıyorum. O zaman 0 nötrleştirmede de ne öğrendik? NH artı NOH eksiye eşit ise 0,03 moldür. Döndük artık buna. Döndük buna. 0,03 mol ise kalsiyum, hatta onu da şu renkte yazayım. Bu suya atılınca şöyle ayrışmaz mı iyonlarına? Evet, şurası 0,03 mol ise burası 0,01 moldür. Başlangıçta. Başlangıçtaki derişimi sorduğu için M, M bölü V'dir. Bu da 0,01 mol bölü 0,3'ten kaç geldi? Pardon, şurası 0,15, aman dikkat, yarısı çünkü 3'te 1'i değil. Bu da 0,05 gelir. Tamam. Şurada bir hata yaptık. Onu da hemen düzelttik zaten. Cevabımız Bursa. Yani bu soru bütün titrasyonu özetliyor aslında. Buradan da bunu tekrar alıp baksanız iyi olur.
Geldik şu böyle grafik verilen sorulara. Bu sorular emin olun diğerinden daha kolay. Yine mantık çerçevesinde hepsini yapalım. 400 mililitre hidroklorik asit çözeltisinin 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarlık CaOH bilmem ne ile titrasyon grafiği verilmiştir. Benim işim orla değil. HCl çözeltisinin başlangıç derişimi kaç molar? Güzel. Burada şuraya dikkat edin. Şurada pH 7 olduğuna göre pH yazayım yine. Şöyle ayırayım. pH eşittir 7 olduğu durumda hidrojen iyonları mol sayısı hidroksit iyonları mol sayısına eşittir. Burada bu eşitse tekrar ediyorum. Şunu MV şeklinde yazabilirim. M hidrojen çarpı V hacmi hidrojen iyonu, aynı şekilde M hidroksit iyonu çarpı V hidroksit iyonu. Burada böyle teker teker yazacağım. İyice otursun diye normalde bunları yazmamıza gerek bile yok. Başlangıçta hidrojen iyonunun yani hidroklorik asitin hacmi ne kadardı? İki eşitlik varsa 400 mililitreye direkt yazabilirim. 400 mililitre hacmi var. Başlangıç derişimini soruyor. Bu arada 1 molar hidroklorik asit 1 molar hidrojen oluşturacağı için MH artı direkt zaten bunun çözeltisinin derişimine eşit olacağını biliyoruz. Eklenen baz hacmi 200. Bunun derişimi de 10 üzeri eksi 3. Süper. MH artı o zaman şöyle yaparsak eşittir. Gitti gitti 2. 10 üzeri eksi 3 bölü 2'den şöyle 15 çarpı 10 üzeri eksi 4. Al sana bizim başlangıçtaki HCl'nin derişimi. Bu kadar. Ne yaptık? Tekrar ediyorum. pH 7 olduğu durumda, tekrar ediyorum. pH'ın 7 olduğu durumda hidroklorik asitin derişimi, pardon, H artı iyonunun derişimi OH iyonunun derişimine eşit olacaktır. Aynı şuradaki yani molar eşittir M bölü V bağıntısından N'i yalnız bıraktık. Molar çarpı hacim, molar çarpı hacmi eşit olacak. Bunu da bulduk. Yani burasını boşuna şey yapmışım. Geldik bu soruya. Eklenen bu sorular gerçekten o kadar güzel ki yani bütün konuyu tekrardan özetleyeceğiz. Yukarıdaki grafik HCl çözeltisinin 0,1 molar potasyum hidroksit çözeltisiyle titrasyon eğrisidir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi birinci maddeye bakalım. Hidroklorik asit çözeltisinin derişimi 0,1 molardır. Bunu nereden anlayacağım? Bakıyorum pH'ta hiçbir ekleme yokken 1 mi? 1. O zaman pH 1 ise pH neydi? Eksi logaritma H artı. pH'in 1 olduğu demek hidrojen iyonların derişiminin 10 üzeri eksi 1 molar olduğunu gösterir.
O zaman bu H artı bir değerlikli olduğu için direkt bu derişim HCl'nin de derişimine eşit olacak. Dolayısıyla birinci ifademiz doğru olacak. Nötr çözelti 90 mililitredir. Şimdi nötr çözeltiyi bulmam için ikinci madde şöyle 2. Ne diyorduk? Hidrojen iyonları sayısı hidroksit iyonlarının sayısı hidrojen iyonlarının sayısına eşit olduğu durumda nötrleşme olmuştur. MV MV şeklinde yazıyorduk. Bu başlangıçta eklenene bakıyorum. Eklenene 45 mililitre eklenmiş. Derişimi 0,1 molar. Şurada vermiş Koch çözeltisi. Eşittir. NH artının molar derişimini bir üst maddeden bulduk. Ve o zaman başlangıçtaki V, NH artının V'si 45 mililitre oldu mu? Oldu. İkinci maddeye devam ediyorum. Nötr çözelti 45 mililitre potasyum hidroksitten geldi. 45 mililitre kendisi vardı. 90 mililitre oldu. Doğru. Nötr çözeltiye 10 mililitre potasyum hidroksit eklenirse derişimi 10 üzeri eksi molar olur. 10 üzeri eksi. Artık benim işim buradan bitti. Şurasını unuttum. 45 mililitrelik çözeltiye 10 mililitre eklemişim. pH 12 olmuş. O zaman pH 12 ise gözüküyor mu? Gözüküyor. Onu da şöyle yapalım. POH 2'dir. Bu ne demektir? POH eksi OH'ların eksi logaritmasıydı. OH iyonların derişimi 10 üzeri eksi 2'dir. Bu kadar. O zaman bu da doğru oldu. Cevabımız 1, 2 ve 3. Hepsi doğru. Bunu da bitirdik. Geldik yine böyle bir soru. İki tane son grafik sorularımız. Burada kaç dakikamız oldu? 17 dakikamız oldu. 20 dakikada bitirmeyi düşünüyordum. Güzel. Uzayabilir. Hiç sorun değil. Burada oda sıcaklığında bulunan 0,1 molarlık bir değerli kuvvetli bir asitin 0,1 molar derişimli bir değerli kuvvetli bazla titrasyonu vermiş. Hiç benim şuraya okumadan geçmeden ikisinin de eşit molar ve bir değerli olduğunu görüyorsam bunların buradaki hacimleri de eşittir. Yani eklenen baz 50 mililitre ise bizdeki oda sıcaklığındaki bulunan asitin de derişimi 50 mililitredir. Bunu yorum yaparım. Başlangıç bak birinci maddede ne demiş? 50 mililitredir demiş. Hiç zaten ben onu yorum yapmıştım. Nötr çözeltinin pOH değerini 2 yapmak için nötr çözeltinin pOH değerini 2 yapmak için pOH değeri 2 yapmak için 10 mililitre eklemiş mi? Evet. Eşdeğerlik noktasında çözelti hacmi 50 değildi. 50 vardı. 50 de eklendi. 100'dü. Benim içim rahat etmedi. Şunu şurada açacağım. Neden olduğunu göstermek için. Nötr çözeltiye yazayım. Nötre 10 mililitre eklemişim.
pH 12 olmuş. O zaman pOH 2'dir. Bu ne demektir? Eksi logaritma, hidroksitin eksi logaritması 2 ise OH iyonları derişimi 10 üzeri eksi 2'dir. O zaman pOH değerini 2 yapma, hiç buralara da girmek gerek yokmuş. 2 yapmak için 10 mililitre baz eklenmelidir. Doğru oluyor. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2. Geldik bu soruya. 20 mililitrelik asit çözeltisinin 0,25 molar KOH çözeltisi ile titrasyonu şekildeki gibidir. Buna göre asit ve çözelti derişimi hangisi doğrudur? Burada yapmamız gereken, yani bu sorularda direkt yapacağınız eşdeğerlik noktasına bakın. Yani nötr olduğu yere bakın. Nötr olduğu yere baktım. Nötr olduğu yere baktım. 40 nötr olduğu yerde yazıyorum. NH artı NOH eksiye eşit olacak. Bilinen ne bizde? Eklenen baz. Şurası da tekrar yazacağım. Üşenmiyorum. Yazıyorum. N MOH eksi çarpı VOH eksi. Burada da ne oldu? M, biliyorum 0,25 molar. Eklendi. Eklenen kaç? 40. Aynı şekilde 20 litrelik asit ama derişimini nesini bilmiyorum. H artının derişimini bilmiyorum. Dolayısıyla şununla şunu 2 yaparsam derişimi H artının kaç olacak? 0,5 molar. Şıklardan onu arıyorum. 0,25 molarsa bir değerlikli olduğu için asitin hidrojen derişimi 0,25 molar gitti. 2, yani bunu 0,25 moları 2 hidrojenle oluşturacak ya, 0,25 molar çarpı 2'den kaç oldu? 0,5 oldu. Doğru. Buna geldik. 0,75 ise bir tane var 0,75. 0,75 bir tane var 0,75. 0,5 ise 2 hidrojen var 1. Dolayısıyla cevap 1, B. Yani nereden anladım? Şunu da açayım da son soruda nereden geldi diye bir yargı olmasın. H2SO4 suda şöyle çözünür ya. SO4 eksi 2. Buradaki şurası atıyorum 1 mol ise şurası 2 mol olacak. Hacimler eşit olduğu için burası 1 molarsa burası 2 molar olacak. Orada ben yorum yaptım. Onu da anlatmak istedim. Titrasyon konusu bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah oturmuştur. Sonra görüşmek üzere.